Birisi beni kopyalıyor. Ben bugün bir gireyim dedim. Arkadaşlarıma bakayım aktif olan var mı? İlk önce ama bir karakterimi değiştirdim. Bu karakteri yaptım, beğendim biraz. Öyle kalsın. Bir baktım şöyle Hinata'ya, orada bir gideyim derken yanlışlıkla mor ile gittim. Yavaş yavaş yukarı çıkayım derken bir de ne gördüm. 11 benim karakterim lan. Tamam hadi buna bir şey demem. Ben zaten karakterimi değiştirdim. Ya bunu yaparsan şimdi bunu onu kabul etmem bak. Arkadaşlıktan silerim. Kim olduğunu da biliyorum ha. 30 levellik arkadaşım. Öyle dediğime bakmayın yani. Şu an adım da değil. Bunu yapsa bana göre bir sıkıntı olmaz. TTS Sirmona'ya bu arada. Daha arkadaşını bilmiyorsunuz oğlum. Neyine yapıyorsunuz? Eğer beni kopya eden kişiysen ya benim arkadaşım da birazcık salak he. Git lan bunu kopyala. Ama kopyalarım bunun aslında. Şimdi gerek yok. Ben niye başka kişinin şeylerini kopyalayayım ki? Neyse. Eğer benim karakterim şu anda onun aynısı olsaydı birazcık kızardım. Aa, Jurassic. Allah. Ehe. Ne? Price? Onu Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Yani kim taktik ettiyse helal olsun bana, yakalanmadan yapmayı başardı. Allah Allah, sıkıştı değil mi? Elim sıkıştı. Heh. Helal olsun, benden kaçmayı başardı. Burada bir tane common tokenimiz var. Hadi kıydım bu videoda common token'e de şey yapalım. Zaten bir dakika, benim bir reklam izleyip gelmem lazım şunu 3x XP yapmak için.
Evet arkadaşlar, iki tane reklam izledim. Bir tane reklam izledim geldim. 3 çarpı X bin var şu an. Param da 946 bin. Okuyamadım işte. Tem Battle'a gireceğim. Hadi bakalım bismillah. Bu video geçmedi. Ama savaşlarım var. Nasıl lan? Benim arkadaşım geldi. Yine bir aldım şey yaparsın. Adam atlamışsın sen mi? Tamam, temizledik buraları. Gidebiliriz şimdi. Yeppi yep. Allah'tan oradan atlayamamışım he. Bak. Bak, durmuyorum ben. Oğlum ben nasıl öldüm lan? Hop. Adım da değişti. O karakter değişti ya. Değişmedi sanmayın oğlum. Oğlum şu anda bir kişi bir ısırırsa kaybettim. Bize göre önemli olan görevler abi. Bundan çıkalım ya da. Bundan niye çıkalım? Ben şunlara hiç girmedim bak. Ya oğlum. Kaptırdı Fener'e girerim. Bir iki üç tur. Ondan oynarız. Oo bak bak, bir de önde olan. Bir bayrak burada diyecektim de.